Özellikle yaşlı gruplarda yoğun bakıma düşme veya ağır geçirme riski var. O nedenle bu yaşlılarımızın özellikle kapalı alanlarda, enfeksiyonun riski olacak alanlarda maske takmasını veya kendilerinin bu alanlara girmemesini öneriyoruz. Ama çocuklarda da bu özellikle bu dönemdeki üst solunum enfeksiyonları var. Özellikle okul çağı çocuklarında hareketliliğinde, kalabalıklığında ortamına girdikleri için onlarda da bir geniş bir alanda görmekteyiz. Tabii biraz da uzun sürüyor bu seferkiler, biraz daha yoruyor ama sonuçta halen daha maalesef yüksekliğimiz devam ediyor. Bu bizim Şubat ayına kadar, bu sonuna kadar devam eder diye öngörüyoruz. Tabii solunum yolu enfeksiyonları bu rutin çünkü bizde kış döneminde böyledir. Ama insanlarımız yine de sağlıkları içinde kendilerini grip gibi veya soğuk algınlığı hissi varsa özellikle kalabalık ortamlarına girmemelerini öneriyoruz. Çünkü sadece kendileri için değil, başkalarını bulaştırma açısından da bu önemli. Girmek zorunda kalırlarsa da maskeyle olmalarını öneriyoruz. Sonuçta bol sıvı, proteinli gıdalarla da özellikle mümkün olduğu kadar da temiz havalandırılan ortamlarda bulundurarak da bununla mücadele edecekler. Hastalanan arkadaşlarımız da istirahat edecek. Birkaç günde olsa iyi beslenecekler, dinlenecekler. Bunu zaten herkes biliyor şu anda. Covid'de de bayağı şey öğrendik. Ama sonuçta bu tür hastalıklar, bir daha söylüyorum, her zaman bunu ifade ediyorum. Eğer bedeninize iyi bakmazsanız, iyi beslenmezseniz, egzersiz yapmazsanız bunlarla ilgili ağır geçirme riskiniz daha fazla. Bunlarla bulaş olup hastalanma riskiniz daha fazla. Aynı evde bazen 5 kişi oluyor. İyi beslenen bu hastalığı geçirmiyor. İyi beslenmeyen, kendi bedenine bakmayan ağır geçiriyor. Hepimiz yaşıyoruz. Onun için ben insanların önce kendi bedenlerine, sağlığına dikkat etmelerine, her şeyin üstesinden geleceklerine, böyle yaparlarsa da bize çok iş düşmeyeceğini ifade etmek isterim.